iki bin on altı yılına kadar yoğun bir şekilde daha çok mimari e, unsurlarda üretim yaptıktan sonra biraz daha e, şehir e, heykellerine, meydan heykellerine, şehir süslemelerine yöneldim ve işin daha çok heykel kısmı ile ilgilenmeye başladım ve yoğun bir heykel üretimi başladı o dönemde. E, çalışmaların çoğu figüratifti. E, figüratif olmasının yanında bir e, hikaye de anlatıyordu aslında hepsi. Bir araya geldiğinde bir hikayesi vardı bütün bu çalışmaların. Hikayeyi anlatırken hem farklı konular hem de farklı taşlar seçtik. Ülkemiz biliyorsunuz bir mermer cenneti aslında. Yani dünyadaki rezervlerin büyük bir kısmını ülkemizde görebiliyoruz. Her renk, her dokuda mermer görebiliyoruz. Onu sanatsal bir objeye, bir heykele çevirdiğiniz zaman bir mermerin olabileceği en yüksek değere ulaştırmış oluyorsunuz. Hem taşın tanıtımı açısından e, güzel bir e, yöntem, hem de e, heykelcilikte e, olabilecek en kadim e, malzemelerden bir tanesini kullanmış oluyorsunuz yeniden. Çünkü Anadolu bir, aynı zamanda eskiden bir mermer heykel üretim sahasıydı. Hala nereye kazsanız mermer heykel çıkıyor.
Mermer heykel yapmak, büyük çalışmalar yapmak e, imkan ve bütçe meselesi. Doğru bütçe ve doğru imkanlarla eğer ortaya çıkılıyorsa ve doğru fikirler doğru yerde buluşuyorsa çok büyük bir engel yok aslında. Yapılabilir hale geliyor. Ee, öncelikle e, çalışmalarımızda e, müşteri dediğimiz, yani genel olarak hepsini müşteri olarak düşünürsek e, yönlendirme şansımız var. Çünkü çok teknik bir konu. Hangi taşın seçileceği ne biz karar veriyoruz genellikle. Çünkü bazı şartlarda, özellikle dış mekanlarda her taşı kullanamazsınız. Çok büyük çalışmalarda her taş kullanılamayabilir. Ee, işte böyle konulacak yerin dokusuyla uyumlu halde olması lazım. Dışı özellikle Rusya ile çok çalışıyoruz. Oraya e, mimari e, üretimlerimiz, mimari e, unsur için, mimari e, bina e, şeyler, yapılar için yaptığımız e, çalışmalarda heykeller de var. E, kabartmalar, rölyefler, e, başlıklar, e, işte süslemeler, çiçek ve bitki motifleri çok yoğun bir şekilde yapılıyor. Ee, özellikle Rusya'ya çok fazla çalışma gönderiyorum. Ee, Brunei bölgesine çok çalışma gitti. Arap, Birleşik Arap Emirlikleri'ne, e, heykel değil de daha çok mimari unsurlar gitti. İtalya'ya birkaç çalışma gitti. Ee, şimdi daha çok işte yurt içiyle çalışmalarımız var, birkaç projemiz var. Onları tamamlamaya çalışıyorum. Ee,